Bu yıl Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün olarak tarihe geçen on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın doksan dördüncüsü kutlanıyor. Bu özel gün dolayısıyla Marmaris Kaymakamı Ali Galip Saral bir kutlama mesajı yayınladı. İşte Saral'ın mesajı. Büyük Önder Atatürk'ün milli mücadeleyi başlattığı, Türk milletinin bağımsız ve özgür yaşama kararlılığının göstergesi, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin başlangıcı olan bu anlamlı günün doksan dördüncü yıl dönümünü kutlamanın mutluluğu ve gururunu yaşıyoruz. Yurdumuzun dört bir yandan işgal altına alındığı ve vatanın işgalci güçler tarafından taksim edildiği bir dönemde bin dokuz yüz on dokuz yılında Samsun'dan başlatılan bağımsızlık mücadelesi Türk tarihinde bir dönüm noktasıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaktığı bu kurtuluş ateşiyle milletimizin var olma mücadelesi başlatılmış ve bağımsızlığa giden yolda adeta Türk milletinin kaderi çizilmiştir. Vatanın kurtuluşu için başlatılan mücadelede Mustafa Kemal, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek bu yolda azim ve kararla ilerlemenin önemini vurgulamış, nihai kurtuluşun ancak bu şekilde sağlanacağını belirtmiştir. Böyle bir günün gençliğe atfedilmesi ve milli bayram olarak kutlanması ise oldukça anlamlıdır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, Atatürk'ün Türk milletine ve Türk gençliğine verdiği değerin ve güvenin sembolüdür. Atamızın Türkiye Cumhuriyeti'ne emanet ettiği, Atatürk ilke ve devrimleri ışığında yetişen Türk gençliğinin üzerine düşen görev ve sorumluluklarını yerine getireceğine ve bu güvene layık olacağına inancımız tamdır. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'le silah arkadaşlarını, vatan uğruna can veren aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi bir kere daha rahmet ve minnetle anıyor, tüm gençlerimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı içtenlikle kutluyor, sevgilerimi sunuyorum. Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar da on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Başkan Acar mesajında on dokuz Mayıs tarihinin Türk ulusunun tarihinde özel bir gün olduğunu belirterek on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yenilmiş, yorgun ve fakir düşmüş bir halkın vatanını sahiplenerek geleceğini yeniden kurmaya giriştiği gündür. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına giden yolun başlangıcı olmuştur. Gençliğe büyük önem veren Atatürk, ülkenin geleceğini Türk gençliğine emanet ederek dünyada benzeri görülmemiş bir davranış sergilemiştir. Bu emanete layıkıyla sahip çıkmış olan Türk gençliği, bundan sonraki dönemlerde de bu görevini en güzel şekilde yerine getirecektir. Bundan hiç kuşkumuz yoktur. Sevgili gençler, sizler aydınlık geleceğe uzattığımız köprülerimizsiniz. Gelecek sizlerin aklı, fikri ve idealleriyle şekillenecek. Bu duygu ve düşüncelerle bugünün ve geleceğin gerçek sahipleri olan siz gençlerle birlikte halkımızın bayramını kutluyor, gazilerimizi ve şehitlerimizi minnetle anıyorum.